Şimdi devam edelim. Bir de bu fahiş fiyat meselesi var efendim. Bazı esnafsa fahiş fiyat koymak bir yana bir de bunun vergisinden kaçmaya çalışıyordu. Bununla ilgili olarak Hazine ve Maliye Bakanlığı araştırmalar yaptı. Yaklaşık yüz bin mükellef analiz edildi ve ödenen vergi yüzde beşin altında çıktı. Yani ciddi anlamda vergi kaçıranlar vardı. Bu süreci yirmi dört muhabiri Fatma Nur Duman uzman konuğuyla birlikte değerlendirdi.
Enflasyon ortamında karına kar katıp iş vergiye gelince ödemeyen şirketler mercek altına alındı. Özellikle gıda, parakende, inşaat, otomotiv gibi sektörlerde vergi dışı bırakılan kazancın yüksek olduğunu tespit eden Hazine ve Maliye Bakanlığı harekete geçti. Peki detaylar nelerdir? Ekonomist Muhammet Bayram'dan öğreneceğiz. Muhammed Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatma Hanım, yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz bizler de. Dediğimiz gibi karına kar katıp iş vergiye gelince geri duran bazı esnaflara, işletmelere, şirketlere Hazine ve Maliye Bakanlığı müfettiş gönderecek. Peki detaylar nelerdir? Olay tam olarak nasıl işleyecek?
Aslında bu süreç olağanüstü bir durum değil. Normal şartlarda zaten Hazine Maliye Bakanlığı birimleri, özellikle vergi müfettişleri bu incelemeleri zaten yapıyordu. Ama buradaki olay tamamen farklı. Buradaki olay şu anda fahiş fiyat stokçulukla alakalı olan önlemler. Biliyorsunuz artık enflasyon gerçekten bizi bir hayli zorluyor. Ve hem emeklerimizi hem vatandaşlarımızı hem işletmelerimizi bir hayli zorluyor. Enflasyon ortamında vergisini düzenli ödeyenle vergisini düzenli ödemeyen arasında bir fark oluşuyor. Çünkü onu ötelemiş oluyor. İşte bundan dolayı Maliye Bakanlığı denetimleri birimleri harekete geçti. Ama özellikle şu anda meclis gündeminde olan yirmi üç maddelik bir yasa tasarısı var. Bu fahiş fiyatla mücadele, mücadele kapsamında bir alınacak önlemler. bir milyon liraya kadar burada bir milyon lira olan cezalar on milyon liraya artırılacak. İki, diğer cezalar, stokçulukla alakalı cezalar da yirmi milyon liraya kadar cezalar artırılabilecek ve altı ila yedi günlük bir kapatma cezası gelecek. İşte tüm bunları değerlendirecek olursak Hazine Maliye Bakanlığı birimleri şu anda fahiş fiyatçılık yapan, İ B A N'la ödeme yapan, yine aynı şekilde fırsatçılık yaparak burada kazancına kazanç katmaya çalışan firmalar olursa bunları denetleyecek. Hatırlarsanız pandemi sürecinde maske üretimleri vardı. Maskenin ana maddesi olan kumaşı fahiş fiyata satmak istedi bazı üreticiler. Bununla alakalı da Hazine Maliye Bakanlığı birimleri stok denetimleri yaptı. Stok denetimlerinde her işletmenin ne kadar stoğu olduğu tespit edildi ve fiyat değişimleri gözlendi. Yine aynı şekilde geçtiğimiz haftalarda bir daha husus oldu. Beyaz etle alakalı durum. Yani beyaz et yüzde iki yüz arttı. Neden? Herhangi bir artış olmaksızın. Yani akaryakıta zam gelmedi, vergiye zam gelmedi. Enflasyon düşme eğiliminde ama süreç şu gibi, şunun gibi oldu. Burada kırmızı et arttığı için onun muadili beyaz et de artsın. yüzde iki yüzlük bir stokçuluk, bir fırsatçılık oldu. İşte Hazine Maliye Bakanlığı birimleri bizzat enflasyonu etki eden unsurlarda e, firmaların kapısını çalacak ve özellikle fahiş fiyat kazanan, fahiş fiyatla satış yapan firmalara ilişkin denetimler yapılacak. elli ilde, elli ilde bin tane vergi müfettişiyle bu incelemelere başlandı.
Peki e, haberde aslında bunun giyim, otomotiv, beyaz eşya sektöründe daha çok olduğu e, söyleniyordu. Müşterilere bunun yansıması, müfettişler teftiş yaptıktan sonraki yansıması ne kadar süre zarfında işler diyelim?
Tabii özellikle burada Enflasyonist kalemlerden gitmesi lazım. Fahiş fiyat listediler. Ama giyim olsun, diğer sektörler olsun zaten rutin denetimler var. Giyim ve ayakkabı şu anda enflasyonda en az artış yaşanan aslında sektör. Burada asıl amaç vatandaşın şunu bilmesi gerekiyor. Fahiş fiyat ve stokçulukla mücadele kapsamında fiyatlarını anormal bir şekilde artıran işletme varsa bunlara yönelik vergi incelemesi yapılacak ki fiyatların artışının ortaya konması gerekiyor. Eğer fahiş bir şekilde bunlar arttıysa üzerine vergi incelemesi yapılarak vergi kaybının ve buradaki zararının karşılanması amaçlanıyor. Ve son dönemlerde biliyorsunuz İ B A N'la ödeme vardı. İ B A N yolu ödeme yapınca kişinin ya da işletmenin fatura kesmeme durumu söz konusu. Yani siz İ B A N'a yaptığınız ödemeyi kimin olduğunu bilmiyorsunuz. İşletme sahibinin olsa bile ona fiş ya da fatura kesilmiyor. Bu da vergi kayıp kaçağı. Devletimiz vergi toplamadıkça biz enflasyona geri dönecek. O yüzden tüm bunların denetim yapılacak diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, ekonomist Muhammet Bayram'a çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bizle kıymetli bilgiler paylaştı. Dediğimiz gibi enflasyon ortamında karına kar katıp iş vergiye gelince ödemeyen, hatta yüzde beşlik dilimini yalnızca ödeyen bazı şirketler için e, Maliye, Hazine ve Maliye Bakanlığı harekete geçti. Bir müfettiş sahada olacak ve enflasyon ortamında tabii ki bu gibi durumların önüne geçilecek diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.